U on beş ve U on dokuz bayan erkek milli takım seçmelerindeyiz. Kütahya ilinde yapıyoruz. iki yüzün üzerinde takımdan, sporcudan oluşan bir seçmedeyiz. Şu anda kızlarda yedi kulüp, erkeklerde on dört kulüp olmak üzere Türkiye'nin yedi sekiz ilinden katılan kulüplerle beraber yarışmamıza devam ediyoruz. Seçmeler sonucunda milli takım hocalarımız milli takım altyapısını oluşturmak için U on beş ve U on dokuzun seçmelerini yapacak. Seçme sonunda milli takım kadroları belirlenip kampa alınacak. Bir üst çıtaya doğru yükseltmeleri sağlanacak.
Ve milli takım seçmeleri vesilesiyle Türkiye'nin dört bir yanından gelen kırk bir takım ve üç yüz doksan üç sporcuyu kampüsümüzde görmek bizleri büyük bir gurur içinde, heyecan içinde bulundurdu. Üniversite olarak sadece akademik başarılarla değil, sportif, sanatsal ve kültürel başarılarla da adımızı duyurmak istiyoruz. Özellikle sualtı sporcularımız üniversitemizi, Kütahya'yı bir merkez haline getirme vizyonuyla çalışmalarımıza katkı sağlıyor.
Sualtı Hokeyi U on dokuz U on beş Türkiye Şampiyonası'na ve milli takım seçmeleri için bugün burada kuruluşun ve kurtuluşun şehri Kütahya'mızda sizlerle bir arada olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Bugün burada ülkemizin yedi farklı şehrinden İstanbul, Bursa, Kocaeli, İzmir, Antalya, Çanakkale, Manisa gelen kırk bir takım ve yaklaşık dört yüz sporcumuzu ağırlıyor. Dumlupınar Üniversitemizin imkanları, ev sahipliği ve bizim yurtlarımızı, öğrencilerimizi açarak sizlere en iyi şekilde ev sahipliği yapmaya çalışıyoruz.